Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Orta Çağ'da kendilerini Perslerin varisi olarak gören Sasani Devleti, onların ulaştıkları sınırlara ulaşmak istemiş ve bu amaçla Roma'dan bu toprakların iadesini talep etmiştir. Bu süreçte Roma ile Sasaniler arasında sınır ihlali nedeniyle büyük mücadeleler yaşanmıştır. Peki bakalım arkadaşlar. Roma ile Sasanilerin stratejik rakip olduğu olur mu? Olur değil mi arkadaşlar? Çünkü Sasani Devleti kendilerini Perslerin varisi olarak görmüş ve Roma'dan da e, topraklarının iadesini istemiş. Dolayısıyla Roma ve Sasaniler arasında büyük mücadeleler yaşanmış. Demek ki birbirlerine elbette rakiplerdir diyebiliriz. Sasanilerin yayılmacı politika izlediğini ifade edebilir miyiz? Tabii ki. Çünkü arkadaşlar Perslerin eskiden sahip oldukları topraklara sahip olmak amacıyla mücadele haline giriyorlar. Bu da onların yayılmacı olduğunu, topraklarını genişletmek istediklerini bize gösterecektir. Perslerin Romalılar tarafından yıkıldığı ifadesini ise tabii ki çıkarmamız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bize böyle bir bilgi verilmemiş. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Avrupa Hun Devleti ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Türkleri ilk kez bir bayrak altında toplamışlardır. Arkadaşlar bu tabii ki yanlış bir ifade. Avrupa Hun Devleti değil, Asya Hun Devleti Türkleri bir bayrak altında toplayacak. Bu sebeple yanlış olur. Peki Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir diyebilir miyiz? Elbette Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti'dir. Ve Avrupa kültürünü etkilemişler midir? Tabii ki arkadaşlar Türkler gittikleri bu coğrafyada kültürlerini yayacaklar. Dolayısıyla Avrupa kültürünü de etkilemiş olacaklardır. Bu sebeplerle cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır? Arkadaşlar Avarlar ve Hunlar hem Asya hem Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Ancak Karluklar sadece Asya'da etkinlerdir. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Hun Devleti hükümdarlarından biri değildir? Arkadaşlar Balamir, Attila, Roa ve Uldız tabii ki Avrupa Hun Devleti hükümdarlarındandır. Ancak Almışan İtil Bulgarlarının hükümdarıdır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Kavimler göçü sonucunda Angıllar ve Saksonlar Avrupa'da aşağıdaki devletlerden hangisinin etnik temelini oluşturmuşlardır? Arkadaşlar günümüzdeki İngiltere'nin etnik temeli Angıllar ve Saksonlardan gelir. Bu sebeplerle cevabımız tabii ki A şıkkı olur.
Buna göre Türk göçleri gerçekleşmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Tarihi kayıtlarda büyük ölçüde kuraklık, nüfus kalabalığı ve otlak darlığı Türkleri göçe mecbur etmiştir. Tabiat verimlerinin kısırlığı nedeniyle nüfusu beslemeye yetmeyen bozkırlarda cüzi ziraat dışında ancak hayvan yetiştirebilen Türklerin normal bir hayat sürebilmek için çeşitli gıda maddeleri, giyim eşyası ve benzeri gibi başka unsurlara da ihtiyaçları vardır. Peki bakalım şıklarımıza. Ekonomik sıkıntılar yaşanması olur mu arkadaşlar? Olur değil mi? Çünkü Türkler çok az bir noktada tarım yapabiliyor ama çoğunlukla hayvancılıkla uğraşıyorlar. Dolayısıyla bu süreçte arkadaşlar hayvancılıkla uğraşmaları ve otlakların darlığının ortaya çıkması ekonomik sıkıntılar yaşamalarına sebebiyet vermiştir. Bu yüzden göç etmişlerdir diyebiliriz. Sosyal sorunlar artmış mı? Elbette bakın arkadaşlar, kuraklık yaşanmış, nüfus kalabalıklığı artmış. Dolayısıyla bu durum Türkleri göçe mecbur etmiş. Bu sebeple bu da doğru olur. Hayvancılığın zorlaşması yine dediğimiz gibi kuraklık ve otlak darlığı hayvancılığı tabii ki zorlaştıracak arkadaşlar. E, Türklerin normal bir hayat sürebilmesi için de göç etmesi gerekecek. Dinlerini yayma arzusu var mı peki? Paragrafta verilmiş mi böyle bir durum? Verilmemiş. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Türkler gök tanrı inancına sahipken dinlerini yayma gibi bir düşünceye girmemişler. Dolayısıyla bu amaçla da göç etmemişlerdir. E, coğrafi şartların olumsuzluğundan zaten bahsettik değil mi? Özellikle kuraklık, otlak darlığı gibi durumlar arkadaşlar coğrafi şartların olumsuz olduğunu bize gösterecektir. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Bu durum Türklerin topraklarından hangilerine yerleşmelerine ortam hazırlamıştır? Türk göçleri genellikle doğu-batı ekseni üzerinde gerçekleşmiştir. Türkler daima doğudan batıya doğru bir akış içinde olmuşlardır. Arkadaşlar Türkler özellikle tabii ki Anadolu coğrafyasına yerleşecekler ve Balkan coğrafyasında da Türkleri görebiliriz. Ancak Çin topraklarına Türkler tabii ki yerleşmeyecek. Zaten arkadaşlar Metehan döneminde Çin topraklarının istila edilmesine rağmen Çin'e yerleşme yasaklanmıştı. Çünkü Türklerin asimile olması istenmemişti. Sadece vergiye bağlanmıştı. Bu sebeple Türkler Çin'e yerleşmeyeceklerdir. Bu yüzden cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bizans'ın Avrupa Hun hükümdarı Attila ile yaptığı anlaşmada belirlenen vergileri ödememesi üzerine Attila Bizans üzerine yeniden sefere çıkmıştır. Bu sefer sonrasında Bizans'la imzalanan Anatolius Barışı ile Bizans'ın vereceği vergi miktarı üç katına çıkarılmıştır. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize.
Avrupa Hunları Bizans'a karşı üstünlük sağlamıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? Çünkü vergi üç katına çıkarılmış. Bu sebeple birinci öncül doğru olur. Bizans yıkılma sürecine girmiştir diyebilir miyiz peki? Hayır arkadaşlar, Bizans varlığını devam ettiren ancak vergi ödeyen bir devlet haline geliyor. Daha doğrusu aslında zaten vergi ödüyormuş ama vergisi arttırılan bir devlet diyelim. Bu sebeple ikinci öncül olmaz. Avrupa Hunları gelir kaynaklarını artırmış mı peki? E tabii ki arkadaşlar, verilen bir vergi üç katına çıkarsa gelir kaynakları da tabii ki artacaktır. Bu yüzden cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur.